Merhaba Firdevs. Ne haber?
Sizin gibi tırsak bir sevgiliye sahipken nasıl olabilirim acaba Müfit Bey?
Firdevs'cim aslında ben genelde korkak değilimdir ama abin konusunda korkak davrandığımı kabul ediyorum.
Ben de bunu bildiğimden dolayı senin için özel olarak yurt dışından cesaret verici haplar getirdim.
Cesaret verici hap mı?
Hı hı.
Aa.
Evet canım. Bu haptan içince cesaretin artacak ve gidip abimle konuşabileceksin.
Ya.
Bana bak, hemen bu haptan alacaksın ve gidip abimle konuşacaksın. Anlaşıldı mı Müfit?
Anlaşıldı Firdevs. Hemen içiyorum bu haptan.
Çok içme. Al. Ay, oh, aferin benim koçuma, aferin. Oh!
Konuşacağım be. Hey be! Mazhar artık benden kork.
Ay! Ay!
Evet. Ay Saadettin'in bu sefer kesinlikle mefta olacak. Evet, şu görmüş olduğunuz direksiyonu bir güzel yağlıyorum. Bunu niçin yapıyorum? Saadettin araba kullanırken bu yağlanmış direksiyon fışt fışt diye kayacak. Direksiyon hakimiyetini kaybedip misler gibi kaza yapacak ve buraya gelecek. İnşallah bana kavuşacak. Yani bu sefer mutlaka öyle olacak.
Alçak herif, pis zampara, antrenman düşkünü sapık.
Hayrola Ruhsar'cığım, bu ünvanların sahibi kimmiş merak ettim doğrusu.
Kim olacak? Mazhar denen adi yaratık. Karaktersiz fani, koca müsveddesi.
Çok haklısınız Ruhsar Hanım. Bu faniler hep adidirler. Siz mutluluğu bu tarafta arayın bence.
Ama anlamıyorum ki hiç böyle şeyler yapmazdı.
İnsanlara, özellikle erkeklere güvenilmemeli.
Hı?
Ah, siz benim karım olacaktınız ki nasıl değerinizi bilirdim ben sizin.
Bibiş Gıda sizler için iftiharla sunar. Hazır sucuk reçeli. Kahvaltıda bu sucuk reçelini yerken aman ne kadar güzel bir sucuk reçeli diyeceksiniz. Ne manyak şeymiş bu sucuk reçeli ya. Neyse bu kalsın. Bibiş Gıda sizler için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan hazırladı. Hazır donmuş omlet. Bundan sonra omlet yapmak için yumurta kırmakla uğraşmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Bu torbayı açacaksınız. İçinden hazır yumurtası kırılmış omleti çıkaracaksınız.
Kolay gelsin Mazhar Bey.
Yarım saat kadar çözülmesi için bekleyeceksiniz.
Merhume karınız Ruhsar hakkında bazı yeni gerçekler öğrenmeye hazır mısınız?
Ve ısıtmadan öylece yiyeceksiniz.
<laughs>
Yok abiciğim yok. Bir insanın omleti böyle yemesi için önce kafayı yemiş olması lazım. Bunlar insanın son yemeği olur. Bunu yedikten sonra her kişi niyetine Allah öbür tarafa gidersin.
Aman Allah'ım. Şuraya bakın. Bibiş hazır gıda ne yapmış? Hazır işkembe dondurması. Düşünsene bunun yalanını. İşkembe böyle. Geldim. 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 Acıları bitiremedim. Gururuma yediremedim.
Ha, posta. <laughs> İyi günler efendim. Ruhsar Hanım'a bir mektup var.
Allah Allah, bu devirde mektup kaldı mı ya? Hem de Ruhsar'a.
Aa, efendim bu çok eskiden gönderilmiş bir mektup. Ta Kadir Bey'in cep telefonundan önce mankenleri mektupla motive ettiği dönemlerden. <laughs> İyi geceler efendim. <laughs> Posta.
<laughs> Güle güle. <laughs> Güle güle.
<laughs>
Güle güle. Postman. <laughs> Ne tip adam ya? Allah Allah. Ruhsar'a kim mektup gönderdi acaba? Neyse, başkasının mektubu açılmaz ama ölü olduğuna göre ben ölmüş karımın mektubunu açabilirim. Canım sevgilim Ruhsar. Canım sevgilim mi? Bu sana son mektubumdur. Ben artık Amerika'ya gidiyorum. Salak kocam Mazhar'ı acıyarak terk edip bana gelmediğin için dayanamayıp ben gidiyorum. Seninle geçirdiğimiz çılgın saatleri asla unutmayacağım. Ruhsar aşkım. Hele o son gecemizde kocan olacak dangalak. Yatak odasında horul horul uyurken beni kapıdan içeri almıştın da saatlerce sevişmiştik hani seninle. Seni hep seveceğim sevgilim, hoşça kal. Üçgen vücutlu denizci sevgilin Hayrullah. Vay anasını. Lan demek yıllarca koynumda nankör bir kedi beslemişim. Ruhsar! Çabuk buraya gel. Ruhsar!
Ha, gördüğüm kadarıyla yıllar öncesinden gelen mektup bayağı işe yaramış. <laughs>
Vay canına. İnanılır gibi değil. Demek hayatta bunu da görecektim ha. Ruhsar. Ruhsar bana bunu nasıl yapar? Belki de biri bana şaka yapıyordur. Ben de birdenbire niye ölmüş karımdan şüphe ediyorum ki? En iyisi biraz kitap okuyayım. Kafam dağılır. Sakinleşirim. Kitap en iyi dosttur derler.
Bunu diyenler çok doğru demiş Mazhar Bey. Kitap da sizin iyi bir dostunuz olarak şimdi size bazı gerçekleri gösterecek.
Bayılırım Orhan Veli şiirlerine. Ruhsarcığıma sakin okurdum. Ah Ruhsar. Bu resimler ne böyle? Hayır! Ruhsar! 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 Allah cezanı verecek! Lan ne alçak şeymişsin sen? Rus bu!
Evet. Artık Mazhar'la konuşmanın zamanı geldi. Ama önce biraz cesaret hapı alalım, evet. Bir tane aldım mı Mazhar'la rahat rahat konuşabilirim. Evet. Hepimizden bir tane şöyle. Evet. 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 Şimdi cesurum, artık konuşabilirim. Ama yok. Ben bir tane daha içeyim ki herhalde mahsuru yoktur bir tane daha içmenin. Bir tane daha.
İçtik mi? Şimdi bakayım nasıl hissediyorum kendimi. Evet, çok cesur hissediyorum. Çok çok cesur. Hatta cesur yürek gibi hissediyorum kendimi. Ama ben bir tane daha içeyim, şey olmasın. Yani garantili olsun işim. Yani garantili olsun işim. Bir tanecik daha içtiğim zaman... Evet. Bir tane daha içtiğim zaman... Evet. Evet. Şimdi çok cesurum. Çok cesurum be! Hey be! Ama ben bir tane daha içeyim. Bir terslik olmasın. Hatta iki tane içeyim. Hatta biraz daha içeyim. Hatta kutuyu içeyim. Şimdi bunları yiyeyim ben. Evet. Şimdi çok cesurum. Cesur yüreğim. Mazhar'la konuşacağım. Mazhar'la konuşacağım.
Hadi o yanlışlıkla bu yanlışlıkla. Peki arabasının plakasına o kızın ismini yazdırmasına ne diyorsun gözüm abla?
Canım mutlaka bir mantıklı nedeni vardır. Vallahi Mazhar gibi bir adama ben bile kefil olurum. Ruhsarcığım, o seni çok seviyor. Asla aldatmaz.
Emin misin gözüm abla?
Evet, çok eminim canım. Hadi hazır yağmurlar başlamışken koş git kavuş ona.
İyi peki. Gidiyorum.
Alçaklığın kitabını biri yeniden yazacaksa bu ruhsardan başkası olamaz. Kendimden kaçak, yarim keskin bıçak. Sen de kimsin gecenin bu saatinde? Geldim, geldim. Nerede bende o yürek, yardan cayacak. Oh. Kanka ne oldu? Gel, kudurdun mu, ne oldu?
Ben galiba zehirlendim kanka.
Ah.
Bir sürü hap içtim ama.
Oh. Abi
Ama kendimi çok cesur hissediyorum.
Allah'ın salağı, Allah'ın salağı. Ne diye içiyorsun? Değer mi? Bana bak, bak bana. Karım hakkında ne gerçekler öğreniyorum, yine de içmiyorum. Neyse yürü hadi hastaneye gidelim hadi.
Hayır! Ben hastaneye gitmeden de durabilirim kanka. Ben çok cesurum, çok!
Saçmalama da yürü. Biraz daha durursak cesur bir ölü olacaksın. Hadi yürü. Hadi yürü, yürü.
Çok cesurum!
Tamam cesursun, cesursun.
Çok cesurum!
Allah'ın boduru, cesur bodur.
Çok cesurum!
Hadi yürü, yürü, hadi, hadi yürü. Yürü.
Çok cesurum ben! Çok cesurum!
Bakar mısın lütfen yardım. Arkadaşım zehirlendi. Yani bir sürü hap içmiş. Oh, güzel.
Hemen midesini alalım.
Ne?
Yani yıkayalım demek.
Tamam hadi ne olur çabuk ol. Merak etme geçecek, geçecek, geçecek. Hayır bir şey olmaz, olmaz tamam. Hadi bakayım. Ama dikkat edin o iğne görse korkar o.
Sen merak etme bu
Canı tatlıdır o manyağın.
Allah'ın salağı, sen git bir sürü hap iç. Ay gerzek olur. Evet, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim doktor. İlaç tedavisiyle iyileştirdiniz beni.
<laughs> Aman canım yani omuza saplanmış bir balta için koskoca ameliyathaneye hazırlanacak değiliz ya. <laughs> Verdiğim ilaçları gününe gününe kullan, o kendiliğinden düşer. Sonra da deme hayatta bir baltaya sap olmadım diye. <laughs>
Aman geçmiş olsun kardeşim, baltaya bak deli. <laughs> Doktor bey, benim bir arkadaşım olacak böyle hap içmiş.
Canım.
İyileşecek mi?
O merak etme, onun midesi alınıyor şimdi. Aman yani yıkanıyor yani.
Aman aman ne olur, midesizdir zaten o normalde.
Arkadaşınız kurtulacak. Ama acaba siz Ruhsar Hanım'ın zamparalıklarından kurtulabilecek misiniz Mazhar Bey?
Boyuna göre orantılıyoruz mideyi.
Aman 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 çok şükür.
Kurtulacak.
Aman aman aman.
Ama biricik sevgilim Ruhsar'ı kurtaramadıktan sonra başkalarını kurtarmışım neye yarar?
Ne diyorsun sen be adam, ne diyorsun?
Evet.
Ne ruhsarı?
Bunca yıllık tıp bilgim, mesleğim, kariyerim Ruhsar'ımı kurtarmaya yetmedi, yetmedi.
Ah canım, ah canım, gel gel gel. Demek senin sevgilinin adı da Ruhsar'da ha?
Evet.
Benim karımla adaşmış.
Bak, bak benim Ruhsar'ıma.
Bakayım.
Bak.
Lan bu benim karım Ruhsar bu be!
Ne? Ruhsar senin karın mı?
Vay alçak kadın! İyi ki ölmüş. Ulan şuraya bak, kırıştırmadı, herif kalmamış yere bu.
Aa. Aa,
Şu nepeye nasıl baktı?
özür dilerim, resimlerimi ver.
Allah! Ruhos bu! Gel gel kardeşim.
Geçmiş olsun. Bir daha dikkat edin, bu kadar hap içmeyin.
İçme. Kanka çok halsizim. Canım benim gel otur. Otur şuraya, otur. Dinlen şurada, dinlen.
Bu gece yatıp dinlensin, sabah hiçbir şey kalmaz.
Tamam merak etmeyin, her şöyle dursun orada. Ay, çok teşekkürler. Sağ olun hemşire hanım. Biraz uyuyakaldı.
Mazhar, sevgilim. Kendini çok özletme hayatım. Her zaman gel buraya. Benim bir tanecik sevgilim.
Nasıl yani?
Vay vay vay.
Hep senin gibi bir erkeğin hayalini kurdum tatlım.
Oh.
Alçak herif! Arkadaşının en zor zamanında bir de zamparalık yapıyorsun ha?
Sevgilim sen git bak, hastalar bekliyor, ben sonra gelirim hadi.
Ama fazla bekletme sevgilim.
Tamam gelirim canım, Florence Nightingale geleceğim, hadi hadi hadi. Hadi. Ruhsarcığım durum sandığın gibi değil ya.
Rezil, her şey kabak gibi ortada işte.
Yok ya, senin kırdığın fındıklara ne demeli? Senin kırdığın fındıklarla 100 kiloluk fındıklı kek yapılır. O kek de ben olurum herhalde.
Şuna bak, hem suçlu hem güçlü. Bir de zeytinyağı gibi üstü çıkıyorsun ha?
Oh, ne çekiyorsun lan kulağımı?
Aferin size. Deprem profesörleri gibi kavga edin böyle. <laughs>
Hadi. Hadi gidelim, çok halsizim. Hadi canım gidelim gidelim, haklısın. Burada durulmaz. Sen de bir daha gözüme görünme. Oynak kadın. Hafif meşrep ruh. Hı? Sana söylemiyorum, gel gel.
Esas sen görünme! Esas sen görünme! Ah, şuna bak be, suçüstü yakalıyorum hala bile konuşuyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El